İhracatçılar Yönetim Kurulu Başkanı Adil Pelister olacak. Sayın Pelister, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İlk etapta yapılan anlaşmaları, iki ülke arasında varılan anlaşmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında aşağı yukarı 7-8 yıldır beklediğimiz bir iyileşme sürecini bekliyorduk. Biz de Birleşik Arap Emirlikleri İş Konseyi Başkan Yardımcısı olarak bizim konseydeki arkadaşlarımızla beraber bu konuda her sene çalışmalarımıza devam ediyorduk. Ama siyasi ortamın iyileşmesiyle beraber ekonomik olarak da bir takım katkıların da olabileceği bir fırsatın da ortaya çıkmasıyla beraber bunun daha ileri gideceğini görüyoruz, gözlemliyoruz. Şimdi Ağustos ayında başlayan bu iyileşme hareketleri önümüzdeki aylarda veya yıllarda daha pozitif olacaktır. Biz Kimya İhracatçı Birliği olarak zaten Dubai ile ilgili faaliyetlerimize devam ediyorduk. Milli katılım fuarları düzenliyorduk. Kozmetik, petrokimya alanında, plastik, medikal ve yapı sektörü konularında fuarlarımızı düzenliyorduk. Bunun haricinde İş Konseyi olarak da finansal, müteahhitlik, enerji ve petrokimya alanında da bu ikili ilişkilerin ilerlemesi için çalışmalarda bulunuyorduk. Özellikle bu son biz biliyorsun hem DEİK Başkanımızın söylediği gibi hem de birlik başkanlarımızın söylediği gibi bugün sabah saat 6 itibariyle Dubai'den geri döndük. Çok olumlu temaslarda bulunduk. Formumuzu yaptık. Aynı zamanda Expo 2020'nin de açılışını yaptık. Gözlemlediğimiz şu, her iki ülke de ilişkilerini hem ticari olarak hem de siyasi olarak da iyileştireceği yönde olumlu adımlar atılmakta, devam etmekte. Bunun devamında da bizim iki ülke arasındaki 2017 senesindeki yaklaşık 15 milyar doların üzerindeki ticaret hacminin üzerinde çıkma ihtimalimizi fazlalaştırıyor. Biz bu olumlu gidişatın üzerine bir de bugün itibariyle Abu Dhabi Prensi Şeyh Nahyan'ın Türkiye'ye gelmesi ve Cumhurbaşkanlığımızın nezdinde Varlık Fonu'yla beraber Abu Dhabi Kalkınma Ajansı'nın imzaladığı bir takım anlaşmalarla beraber bunun daha ileriye gideceği net olarak artık imza altına alınmış oldu. İnşallah biz de bunlara katkı sunacağız ve iki ülke arasındaki ilişkilerimizin daha iyi noktaya geleceğini hep birlikte göreceğiz.
Siz de ifade ettiniz, Dubai'yi iyi biliyorsunuz. Oradaki çalışmalarınız devam ediyordu zaten. Peki bu anlaşmalar yeni anlaşmaların kapısını önümüzdeki dönemde aralayacak mıdır? Ne dersiniz?
Tabii ki zaten beklentimiz o. Dubai'deki yaptığımız iş formumuzda da bunu karşı kanadımızla beraber biz bunları dile getirdik. Bizim yapabileceğimiz hangi konularda işbirliği yapabileceğimizi konu başlıklarını belirledik. Ayrıca bunun haricinde üçüncü ülkelerde de beraber neler yapabiliriz? Dubai öyle bir hub ki hem Doğu Afrika'ya girmek için önemli bir yer. Aynı zamanda Pakistan, Hindistan ve Okyanusya ülkelerine gitmek için iyi bir hub. Dolayısıyla bunları biz üçüncü ülkelerle sağlayacağız. Ama özellikle biz şunu da belirttik biz orada. Müteahhitlik alanında biz Dubai'de yapılan yatırımlarda bizim etkili olmak istiyoruz müteahhitlerle beraber. Bunun için yapı sektörümüz için önemli bir yelpaze var burada. Yalnız projeler daha yapılırken bile Türk firmaların özellikle isimlerinin konulmasını istedik. Bu Türk firmaların isimleri konulduğu zaman bu seramik olur, yer fayansları olur, boya olur veyahut da diğer alanlarda olur. Onlar bizim önümüzü açacaktır. Türkiye'de de Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri firmalar gelip yatırım yapacaklar. Zaten bir süredir askıda kalan yatırımların şimdi artık yapılma sürecini göreceğiz önümüzdeki günlerde. Tahmin edeyim çok uzun süre olmadan önümüzdeki yıllar demeyeceğim artık aylar ve haftalar neticesinde bunu hepimiz hissedeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun her iki ülke içinde.
Peki tabii siz diğer değerlendirmelerinizde ihracat verisine, kimyevi sektörüne de atıfta bulunmuştunuz ki malumunuz bu yıl önemli rekorları ihracat alanında kırdık. Önümüzdeki dönemde peki yapılan bu anlaşmalar neticesinde kimyevi sektörünü neler bekliyor olacak?
Şimdi bizim Türkiye kimya sektörü olarak biz bu sene 24 milyar dolarlık ihracatı geçeceğiz Allah kısmet ederse. 16 tane alt sektörümüzle beraber bunu gerçekleştiriyoruz. Başta plastik ve plastik mamulleri olmak üzere kozmetik, medikal, kauçuk, boya sektörü olarak bunların alt kırılımlarıyla gerçekleştiriyor. Dubai ile olan aramızdaki ticaret hacmi eskiden çok fazlaydı ama en son senelerde 300 milyon dolara kadar düşmüştü ticaret hacmimiz. Bu sene 500 milyon dolar civarında olacak ama bizim beklentimiz bunun aşağı yukarı 2-2,5 milyar dolara kadar çıkması. Biraz önce söylediğim gibi aynı zamandaki oradaki bulunan serbest bölgeler, serbest bölgelerin yanında diğer ülkelere, yani üçüncü ülkelere açılmak için de iyi bir hub olması dolayısıyla bizim kimyevi madde ihracatımız çok artacaktır. Bunun ışıkları var. Dubai'de çok Türk firması var. Bu Türk firmaların da bize katkıları çok fazla olacaktır. Kimyevi maddeler ve mamuller ihracatında da orada hem kullanım anlamında hem de orada üretim yapılıp da üçüncü ülkelere masrafmak anlamında çok ciddi bir üretim zaten var. Var olanı ölçek büyütmek adına devam edeceğiz. Oradaki şartlar buna çok uygun. Dolayısıyla lojistik anlamda da iyi bir hub orası. Bu lojistik anlamda bu hub'ı da iyi değerlendirebilirsek kimya madde sektöründe burada hissedilebilecek şekilde 4-5 misli ölçek büyüteceğini tahmin ediyoruz.
Sayın Pelister, aktardığınız değerlendirmeleriniz için teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler. Efendim bir yandan yatırımları konuşuyoruz. Diğer yandan Borsa İstanbul'da